Bunları saydıktan sonra İmam Tahavi metnini şöyle bitiriyor. Fehâdâ dinuna, imamlarımızdan naklen tabi. Bu onların sözü. Fehâdâ dinuna, işte bizim dinimiz budur. Ve i'tikaduna, itikadımız da budur. Zahiren ve batına. Zahirde de batında da söylediğimiz de budur, inandığımız da budur. Riyakarlık yapmayız, takiye yapmayız, inancımızı gizlemeyiz. Kalbimizdeki de budur, dilimizdeki de budur. Ve nahnu berâun ilallahi min kulli men hâlefellezî zekernâhu ve beyyennâ. Bu yukarıdan beri saydığımız ehli sünnet inanç ilkeleri var ya, biz her kim bunlara muhalefet ederse, bunlardan ayrı düşünürse, bunlardan farklı şeye inanırsa, biz ondan Allah'a sığınırız. Biz o adamın bulunduğu yoldan beriyiz. Teberri ediyoruz yani. Bugün de bunun pek çok taalluk alanı var. Adam bugün pek çok yeni e, mesele atıyor ortaya, pek çok yeni sorun atıyor, yeni inanç atıyor ortaya. Bu Kur'an'a dayanır diyor, bu sünnete, hadise dayanır diyor. Oysa ehli sünnet vel cemaat itikadı bunu reddediyor. Dolayısıyla bugün mesela insanın bir evrim geçirdiğini söyleyenler var. Bunu Kur'an'a dayandıranlar var. Biz bundan beriyiz. Hazreti Adem'in topraktan yaratılmadığını söylüyor. Bir anda birden fazla Adem'in yaratıldığını söylüyor. Biz bundan beriyiz. Bizim itikadımız bu değil. Bu dersin en başında hatırlayacak mısınız bilmem. Tevhidi beşli kategoriye ayırarak anlatmıştık. Zatta tevhid, fiilde tevhid, sıfatta tevhid, isimde tevhid ve ahkamda tevhid. Bütün bu tevhidin bu beşli kategorizasyonunun herhangi birisine muhalefet edenden beriyiz. İtikada sahip çıkmak, dört elle sarılmak ve bundan farklı düşünenden de teberri etmek bu itikadın aynı zamanda zaruri bir neticesi oluyor. Yoksa ben buna inanıyorum ama belki de başka bir şeye inanıyor. Adam kader yoktur diyor. E kendine göre bir takım ayetlere falan da dayanıyor. Belki de haklı olabilir demeyeceğiz. Haklı olamaz. Hak burada. Bunu ayetiyle, hadisiyle, akli nakli delilleriyle ispat ediyoruz. Böyle bir kör bir itikat da değil bu. Her türlü ortamda, her türlü muhalefete karşı bunu müdafaa da ederiz, savunuruz da. Dolayısıyla biz bu itikattan uzak olan, buna muhalif şeyler benimseyen herkesten beriyiz deyip teberri etmek lazım ki itikat her şeyin temelidir. İtikat olunca amel de, ahlak da sağlam oluyor ve indallah da makbul oluyor.
Yoksa itikattaki bir arıza Allah korusun kişinin amelini de ahiretini de bozar, berbat eder. Allah Teala ayaklarımızı kaymaktan korusun. Bunu dedikten sonra imamlarımız şöyle bir duayla bitiriyorlar. Biz de o duayla bitirelim. Ve nes'elullâhe Teala en yusebbitena alel iman. Allah Teala'dan bizi iman üzere sabit tutmasını dileriz. Ve yahtime lena bihi ve son nefesimizi de iman ile vermeyi nasip etmesini dileriz. Ve ya'simena minel ehvâil muhtelifeti vel ârâil müteferrika. Bizi birbirine aykırı, birbirinden e, farklı pek çok ehl-i sünnet vel cemaat itikadına aykırı pek çok inanç var. Onlardan muhafaza etmesini dileriz. Vel medâhiber redî'e, çirkin, bozuk, fasit mezheplerden de muhafaza etmesini dileriz. Neymiş bunlar? Mitlil müşebbihe, Allah'ı yaratıklara benzetenler, müşebbihe. Vel mu'tezile, bildiğimiz mutezile. Vel cehmiye, Cehm bin Safvan'ın kurduğu, mürciyeye, mutezileye pek çok mezhebe kaynaklık etmiş bir garip mezhep. Vel cebriye, Cebriye mezhebi. Vel kaderiye, Mutezile'nin fikir ataları bunlar. Kaderiye, kader yoktur diyenler. Ve gayrihim, ve bunların dışındakiler. Minellezine halefus sünnete vel cema'a, ki bunlar sünnet ve cemaate muhalefet ediyorlar. Böyle ortaya çıktılar. Ve halefud dalale, dalalete, sapkınlığa da yandaş oldular. Sünnete, cemaate muhalefet ettiler, dalalete yandaş oldular. Ve nahnu minhum bera, biz onlardan beriyiz. Ve hum indena dullalun ve erdiya, onlar bizim nezdimizde sapkın ve düşük kimseler, değersiz kimseler. Ve billahil ismeti ve tevfik, günahlardan korunmak ve muvaffakiyete ulaşmak Allah'tandır, Allah sayesindedir. Evet, elhamdülillahi Rabbil Alemin. Böylece Tahavi akidesini baştan sona okumuş olduk, bitirmiş olduk. Allah Teala bize bu akide metninde anladığımız, anlattığımız esaslar, hakikatler doğrultusunda iman etmeyi ve bu iman doğrultusunda bir hayat yaşamayı nasip etsin. Son nefemiz, nefesimizi de bu iman ve bu itikat üzere alsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin.